Bir de Hızır Aleyhisselam'ın yeni yıl duası var. Bu da çok önemli. 50. sayfada manası 50-51'e geçiyor. Burada da İmâm-ı Ğazâlî Hazretleri bir kere diyor, tam yıl başındayım, Mekke-i Mükerreme'deyim, Kabe'yi tavaf ediyordum diyor İmâm-ı Gazali. Tam tavafı yaparken, demek o sene hac yaptı. Zaten Zülhicce'den sonra Muharrem geliyor, Hicri yılbaşı geliyor. Haçtan da hemen dönmüyorlar tabii şimdiki gibi. Haccımı yaptım diyor. Mekke'de kalıyorum diyor. Tavaf yaparken dedim ki içimden, Hızır Aleyhisselam'ı bir görsem. Derken bir de baktım diyor, bunun için dua etmeyi Allah bana ilham etti. Hiç kafadan iş yapmazlar. O anda kalbime ilham geldi diyor. Hızır Aleyhisselam'ı görmek için dua eyle. İzinsiz iş yok yani. Canım öyle istedi. Ne canı canı? Hızır Aleyhisselam seninle mi uğraşacak yani? İçime diyor dua ilham edildi. Ben de dua ettim. Hızır Aleyhisselam'la buluşmak için Allah-u Teala'ya yalvardım. Duayı daha bitirmemiştim ki Hızır Aleyhisselam'ı tavafta gördüm. O da İmam Gazali olduğu için hemen anladı değil mi? Biz olsak gördüğüm o mu acaba? Bir de o mesele var yani. Birini gördük. Ne tip, ne şekil? Biz hemen ne yaparız? Aa, nurlu, sakalı büyük, beyaz sakal, sarık marık. Mutlaka budur zannederiz. Halbuki Hızır Aleyhisselam da bazı öyle kılıklara giriyor ki hiç senin beğenmediğin tipler yani. Sen de dersin ama bunlar nedir bunlar? Evliya mevliya olmaz bu tipten. Tabii sen samurdan kürk bekliyorsun, sarığı ona göre olacak, sakalı falan, yüzü parlayacak, bir şeyler bir şeyler. Senin kafana göre, gözüne göre biraz tabii nur anlayışı farklı tabii. Sen biraz pudraya da aldanabilirsin yani. Bayağı bir pudra mudra da sürüyorlar ya, çıkıyorlar falan. Ama nurlu adam diyor yani. Tabii işte terledi mi görürsün gününü ondan sonra pudrası akarsa. Öyle değil işte. Diyor tanıdım diyor o tabii. Tanımaz mı? İmam Gazali olmuş. Kaddesallahu sirruhu. Hemen diyor tavafa başladım onunla. O ne yapıyorsa onu yapıyorum. Ne söylüyorsa onu söylüyorum. Tavaftan sonra Kabe-i Muazzam'ı görecek yerde oturdum. O anda Hızır Aleyhisselam geldi yanıma. Ey Muhammed Gazali! İmam Gazali'nin adı Muhammed. Babasının adı da Muhammed, dedesinin adı da Muhammed. Muhammed İbni Muhammed İbni Muhammed el-Gazali. Radıyallahu teala anhül Bari Hazretleri. Hızır Aleyhisselam'a <laughs> kimlik mi lazım? Dedi, ey Muhammed Gazali! Seninle benim böyle bir günde Harem-i Şerif'te bir araya gelmemizi Allah-u Teala'dan istemene sebep olan şey nedir? Bak, dua ettiğini de biliyor, her şeyi biliyor tabii. Hızır Aleyhisselam'a bir şey lazım değil. Dedim efendim, yeni yıla girdik. Bugün birinci günü Muharrem'in biridir. Bu önümüzdeki 19'u, Temmuz'un 19'u Çarşamba günü. Ben de bu seneyi sizin dua ve ibadetlerinizi yaparak karşılamak istedim.
Bir şey de söylemedim diyor, bu kadar. O zaman buyurdu ki, şurada Allah rızası için 2 rekat namaz kıl, ardından şu duayı yap dedi, bana bir dua öğretti diyor. Bu bizzat Hızır Aleyhisselam'ın öğrettiği duadır İmâm-ı Gazali. Arada elçi yok. Onun için Besmele ile başlıyor. Allahümme yeselüke en tusalli ve tusellim ala seyyidina Muhammed ve ala sairil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn diye devam ediyor. Bir kere okunuyor. Zaten ilk gün namazı da var. Onu da kılarsınız. Peşine de bu duayı inşallah okursunuz.